Şu an bir banka soymaya çalışıyorum. Şaşkın gözlerle bana bakan annem. Rehin alınmış kadın benim arkadaşım. Bu duruma nasıl düştüğümü biliyorum. Ama buradan nasıl kurtulacağımı hiç bilmiyorum. Annem çalışmaya gidecek, para kazanacak. Poyraz'a güzel oyuncaklar alacak. Poyraz, öpücük var. Bir tane şuradan, şuradan, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Bir tane.
Poyraz. Annene söyle kahvaltı hazır.
Poyraz annene söyle kahvaltı hazırmış. Anne, söyle bakayım anne. Bugün çok morale ihtiyacı var annesinin.
Annelik yapıyor da sabahki ta akşama kadar yok. Sonra da çocuktan anne demesini bekle. Kolay da annelik sanki. Poyraz, söyle annene sofraya otursun, kahvaltısını yapsın. Sağlığına dikkat etsin biraz.
Anne çocuk daha doğru düzgün konuşamıyor bile. Anne bak geldiğimden beri gözün içine bakıyorum. Yapma ne olur, iki laf et benimle.
Sanki çok dinlermişti. Zamanında o kadar söyledik. O adamdan sana hayır yok. Koca moca olmaz dedik. Ama dinleyen kim?
Hadi ben çıkıyorum. Poyraz anneannene söyle, anne aç değilmiş de.
Poyraz. Hı? Eşek sıpası. A, i, a, i.
Gülay Hanım, sekiz ay önce yapmamız gereken testleri yeni yapıyoruz. İnşallah geç kalmamışızdır. Kan değerleriniz çok düşük. Hemoglobin ve hematokrit değerleri normalin çok çok altında. Bugün verdiğiniz kanlarla daha detaylı test yapacağız. M R'da küçük bir lezyon gördük. Metastaz olup olmadığını anlamak için P E T sonuçlarını bekleyeceğiz. Yarın o da elimizde olur. Duruma göre sizi arayacağız.
Her şey için hazırlıklı olun.
Hanımefendi, daha önce söylediğim gibi dört ay ödeme yapmamışsınız. İnandırıcı bir ödeme planı da sunmamışsınız. Çok üzgünüm.
Ama ben sekiz ay ödedim.
Sadece faizin bir kısmını ödemişsiniz. Ana paraya gelmemişsiniz bile. Eğer borcunuzu yasal sürede ve faiziyle öderseniz makineleri geri alabilirsiniz.
E şimdi ben zaten S M S'le kredi talebinde bulundum. E, cevap bekliyorum.
Kredi verirken böyle demiyordunuz tabii de.
Ee, taleplerinizi tamamladım. Başka yardımcı olacağım bir konu? Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Alo?
Gülay. Gülay Hanım. Ee, Kredi ve Mevduat Bankası'ndan arıyorum.
Para lazım, acil para lazım. İhtiyaç kredisi en acilden.
Öncelikle annenizin kızlık soy isminin birinci ve beşinci harfini söyler misiniz?
Aa, bir dakika, bir yanlışlık var galiba. Benim annemin e, soyadı dört harfli.
Ha evet, ben de kontrol etmek amaçlı sormuştum. Teşekkürler. Ee, borcunuzun vadesinin dolduğunu ve üç gün içinde borcunuzun...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben S M S'le kredi başvurusunda bulundum. Bir yanlışlık olması lazım.
Ha, evet, başvurunuz inceleniyor. Değerlendirme yapıldıktan sonra size bildireceğiz.
Hayır, bir dakika, bir dakika. Ee, benim tekstil atölyem var. Ben çalışıyorum, para kazanıyorum. Ya ödeyeceğim, ödeyeceğim.
Ödeyemezsin. Faiz üstüne faiz bindirdiler. Deli misin kızım sen ya? Banka öpmeyeceği şeyin önüne ot koyar mı hiç?
Efendim?
Kovuldun.
Ne?
Güvenlik.
Alo? Alo?
Başka yardımcı olabileceğim bir konu var mı? Siz beni kovamazsınız abi. Ben kendim istifa ediyorum.
Bilge Hanım, daha fazla zorlaştırmayın.
Bırak! Çek ellerini üstümden.
Buraya bir imza atacaksınız. Makineleri sizin adınıza yedi emine bırakacağız. Bir süre bekleyeceğiz ödeme için.
Mesude Hanım. Kusura bakma. Ee, bu işini görür belki. Dur dur. Bunu da sen al.
Yok. Yok, nikah yüzüğü bu alınmaz.
Aman koca mı var sanki ortada, al.
Eylem sen var ya sen. Sen sermayenin köpeği olmuşsun ha.
Devrimci bir kızım ben hala.
Ha güzel. Sabah faşist, düzenin adamı, akşam bilgisayar başında klavye devrimcisi.
Boş boş konuşma kızım. on beş dakika önce aynı yerde çalışıyorduk, aynı düzenin adamıydık.
Oportunist ana. Bir kere de erkek ol be. Seç. İşin mi ben mi?
Ne saçma soru şimdi bu? Boğazımıza kadar borçluyuz kızım. Hem bu isimle iş bulmak kolay mı sanıyorsun sen?
Şahane abi. Bundan böyle çalıştığın banka alsın seni koynuna. Size mutluluklar.
Arda. Arda oğlum bak bankaya senin yüzünden dünya kadar borcum var. Ay benim eşekliğim biliyorum da. Ne olur haftada bir gece gelip çalsan ne olur ya. Ha? Ölür müsün? Ölür müsün?
<laughs> Ya Dürdaneciğim. Ay anlamıyorum ben, neyi anlamıyorsun? Vaktim yok. Bitti. Bitti. Bye.
Alo. Şşt. Efendim.
Güle'ye ulaşamıyorum abi ya. Delireceğim. Sen hiç konuştun mu?
Yo, konuşmadım ben. Doktordan çıkınca arayacağım dedi. Ne oldu?
E benim bildiğim çıktı doktordan. Para lazım, kredi alacağım. Bir şeyler söyleyip durdu sürekli.
Hayırdır inşallah ya. E, kapa sen, ben Nihal'i arayacağım.
Hadi öptüm, görüşürüz. Bye.
Alo.
Hele şükür neredesin ya? Gülay'la konuştun mu?
Ne olmuş Gülay'a, kötü bir şey mi var?
Yok yok ya. Yok inşallah öyle bir şey yok da e, şey... Aradı mı seni hiç?
Yo aramadı. Yemeğe çıkıyorum şimdi. Ulaşırsam haber veririm ben.
Delicesine sevdim, görür görmez seni. Çılgın gibi sevdim, uzat bu seni.
Hey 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 hey.
Senden çok hoşlanıyorum Nihal. Neden anlamıyorsun?
Anlıyorum Selçuk, salak mıyım ben?
E ben de seni anlıyorum. Ya birbirimizi karşılıklı anlıyorsak o zaman bizim hayatımızda neden yeni bir şeyler olmuyor? Devamlı ve sadece yemek yemeye geliyoruz.
Yeni bir şeyler derken.
Ya başka bir şeyler yaşasak.
Bak Selçukcuğum, ben otuz yaşını geçtim. Artık evlenip çocuk yapmak istiyorum. Eğer niyetin ciddiyse bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Yeterince açık oldum mu?
<laughs> Evlenelim diyorsun.
Yani.
İyi de Nihal şimdi yani herkes boşanıyor görmüyor musun? Adam gibi evli çift kaldı mı senin etrafında? Benim etrafımda kalmadı. E, evlilik aşk öldürüyor diyorlar ya. Aynen öyle. Eskisi gibi yürümüyor bu işler.
Neden yürümüyormuş? Benim annemle babam hala yürütüyor. Bak, evliliklerin uzun süreli olması için beş S kuralı diye bir şey var. Hepsi S harfiyle başlayan beş kelime. Bir düşün bakalım ne olabilir?
<laughs> Seks, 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 seks ve seks. <laughs>
Öküzsün Selçuk. Sana da başka söyleyecek hiçbir şeyim yok. Sedat, hesap alabilir miyiz?
Ya tamam dur, dur biliyorum beş S kuralını tabii ki. Ee, sevgi var. Ee, şey var. Ee, seks var ama yani değil mi? S ile. Seks var.
Ay Selçuk.
Birlikte mi? Birlikte abi. Ben vereceğim.
Sedat, her gün aynı soruyu sormaktan vazgeçmedin. Ayrı. Hala ayrı.
Nihal Hanım ne yapayım? Selçuk Bey sorduruyor.
Nihal'cim. Nihal. Nihal'cim, Nihal'cim. Tamam neymiş bu beş S kuralı hadi söyle bakayım bana.
Sevgi, saygı, sadakat, sabır.
Sabır. Ee, ben sabırdan geçmiş olmam lazım zaten haliyle. E, o zaman tamam bir dakika. Dört tane saydın. Değil mi? E, beşinci ne?
Ay Selçuk.
Ama yani ne? Bir söyle ya. Ne?
Ay seks diyorum, seks, seks.
An ya başım ağrıyor diyorum Nihal'cim. Sen de peşimden buralara kadar Allah Allah.
Ne var? Ne var ha? Ne var? Frene bastın durdun. Tamam hatalıyım ama niye kornaya basıyorsun ha? Niye? Protesto edilecek bu kadar şey varken beni mi buldun protesto edecek ha? Beni mi? Sizin mi lan bütün bu yollar, bu sokaklar, bu ülke, bu binalar, bu parklar sizin mi lan? Ha? Sizin mi?
Yaşamakla hayatta kalmak arasında bir fark vardır ya. İşte son üç yıldır tek başıma hayatta kalmaya çalışıyorum. Tek başıma dersem arkadaşlarıma ayıp olur aslında. Onların yardımıyla. Kimi kefil oldu kredi çekmem için, kimi kendi adına benim için kredi çekti. Nasıl ödeyeceğim onların borcunu bilemiyorum. İki buçuk yaşında bir çocuğunuz varsa her şeye hazırlıklı olabilir misiniz? Her şey derken ne o her şey? Ölüm de var mı o her şeyin içinde?
Gülay. Kızım neredesin? Çatladık meraktan. Niye telefonuna bakmıyorsun, mesajlarına cevap vermiyorsun?
Ben bittim Nihal.
Ne demek bittim ya? Bak herkes sabahtan beri seni arıyor.
Acil para lazım. Çok acil para lazım.
Çektiğimiz krediyi daha bitirmedik ki Gülay'cığım.
Çok acil para lazım. Hem de çok para lazım.
Kızım ne oluyor söylesene ya. Neye lazım? Ne dedi doktor? Tamam deneyeceğim. Müdür beyle tekrar konuşacağım. Sen sakin ol. Böyle güzel şeyler düşün. Ne bileyim derin nefes al. Ben gelene kadar kafayı yeme de.
Şimdi performans işini adam akıllı.
Nermin Hanım, e, Hüseyin Bey'in kredisi onaylandı. E, birazdan grup parası gelecek bir milyon lira. Ona sabah ödeme yapalım biz nakit olarak.
Tamam.
Evet. Bu işte de ben sizin ilgilenmenizi istiyorum.
Tabii Erdal Bey, siz hiç merak etmeyin. Ben gereken her şeyi hallederim.
Konuşmamız lazım müdür bey.
Gülay'cığım, hoş geldin.
Hoş bulduk abla.
İyi misin?
Değilim.
Hadi biraz dışarı çıkalım.
Kardeşin metastas mı yapmıştı?
Hı hı.
Öldü mü?
Yok canım. O kadar kolay mı ölmek ha? İyileşti o. Turp gibi.
Allah uzun ömür versin.
Sağ ol.
İşte bizimki de böyle bitti sandık. Ne illetmiş. Tekrar et. <laughs>
Geçecek canım. Hepsi geçecek.
Ne kredisinden bahsediyorsunuz ya Nihal Hanım? He? Sizin önceden çektiğiniz kredi bitti mi? Bitmedi.
Aslında ben onu kapatıp faiz indiriminden yararlanayım diyorum.
Nihal Hanım, dürüst olalım. Evraklarınız masanıza gelse siz kendinize kredi verir misiniz ya?
Yakında müdür yardımcısı olma ihtimalimden dolayı, hani en kıdemli benim ya, bunları da göz önünde bulundurursak evet verirdim.
Böyle profesyonellik olmaz. Saçmalıyorsunuz. Lütfen işinizin başına. Hadi.
Teşekkürler müdür bey.
Selçuk burada arkadaşım vardı, gördün mü?
Nihal dışarıda bak, Meral ablayla konuşuyorlar.
Arkadaşlar, kimse çıkmadan bir duyuru yapmak istiyorum.
Şimdi çıkıyorum Gülay, dışarıda konuşuruz.
Görüşürüz canım.
Meral Hanım, Nihal Hanım, geliyor musunuz? Mehmet, kapıyı kilitle oğlum. Kilitledin mi oğlum? Evet. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi müdür yardımcısı ataması için yaptığımız performans değerlendirmesine göre yeni müdür yardımcımız Nermin Eryaman.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Şey, anahtarı vereyim bari.
Arkadaşımıza yeni pozisyonunda başarılar diliyoruz.
Tebrikler Nermin.
Ya canım, ya aslında ben de hiç beklemiyordum. Kıdem olarak senin hakkında tabii. Ben de şok oldum şu an.
Yok canım, performansın iyiymiş.
Ee, tebrikler Nermin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Mehmet şu kapıyı açar mısın?
Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Ya çok teşekkür ederim.
Kime diyorum Mehmet, açsana şu kapıyı.
Mehmet versene şunu. Nihal'cim, ben seni geçireyim canım. Sen çıktıktan sonra da saygının üstünü çizeceğim. Böylelikle üç S kalıyor. Giderken bana iyi bir şey söylemek istersen.
İyi akşamlar Selçuk. Kredi mredi çıkmaz buradan. Hadi yürü gidelim.